Oo, Ümran bu çay çok demli olmuş kahvaltı için.
Yılların alışkanlığı herhalde, kusura bakmayın.
Tamam, sonra değiştir ama.
Tamam. Birazdan ara sıcakları getireceğim. Ayrı ayrı mı koyayım, hepsini ortaya mı istersiniz?
Ben kendime ayrı istiyorum. Sen gelince sorarsın herkese. Ardacığım kahvaltıda özel olarak istediğin bir şey varsa Ümran ablan yapar sana hemen. Eli çok lezzetlidir.
Belki abla gelince yapar.
Günaydın Melis Hanım.
Günaydın.
Çayınızı nasıl alırsınız?
Masada. Günaydınlar.
Günaydın.
Bu ne şimdi, kahvaltıda balık mı yiyeceğiz?
Somon füme canım. Kuzey denizinde avlandı, kılçıkları ayıklandı, tütsülendi, tuzlandı. Kıtaları aşıp soframıza geldi.
Tamam yani o kadarını biliyoruz da.
Yani senin anlayacağın yol yorgunu biraz dinlensin kendisi. Sonra yeriz.
Melis'ciğim, alır mısın biraz?
Ay, yok yok, aynen ısrar etme, ben balık sevmiyorum.
Aa, günah ama nimete yüz çevrilmez. Bir parça.
Peki.
Ah günaydın herkese.
Günaydın.
Aman ne güzel olmuş böyle. Sağ ol kızım.
Afiyet olsun.
Belkıs yok mu?
Annesi rahatsızlandı, izinli Belkıs. Yani şimdilik bize Ümran yardımcı olacak.
Ümran anneannenin tanıdığı bir kızcağız. Belkıs gelene kadar bize yardımcı olacak.
Cenk Bey, sıcakları getireceğim. Ayrıca servis tabağı ister misiniz?
Nasıl anlamadım?
Servis tabağı ister misiniz?
Yok kızım, sen ortaya şöyle karışık bir şey getir. Herkes istediği kadar alır.
Peki.
Kızcağız geldiği yerde öyle alışmış tabii. Neyse, zamanla konağın sofrasına da alışacak.
Muhakkak. Melis, ne oldu? Senin balıkla aran yoktu.
Babaanne, anneannem ısrar edince ben bir şans vereyim dedim.
Kırmadı beni.
Aman ne güzel. Afiyet olsun kızım.
Sen de alır mısın dünürüm? Çok lezzetli.
Yok, afiyet olsun sana dünürüm. Hatır için de olsa kahvaltıda çiğ balık yiyemem ben. Afiyet olsun hepinize.